Günaydın. Like this. Evet. Yasin, sat bakalım saatleri.
Onun fiyatı iki bin iki yüz lira. Royal'in saati kurmalı İsviçre.
Hadi sat çocuğum, sat çocuğum, hadi yavrum.
altmışlardan beri çalışıyor.
Günaydın arkadaşlar. This is my face after face yoga. Size küçük bir face yoga dersi vereyim. Bu dersi de Elçin'den almıştım. Şöyle. Şöyle. Sonra böyle. Zaten benim elmacık kemiklerim çok belirgin. Böyle yaptığımda daha da çok belirginleşiyor. Böyle şu hareket bayağı iyi abi. Tüm her şey alnınızda toplanıyor çünkü neredeyse. Bunu böyle açıyorsunuz, açıyorsunuz falan. Ve böyle yapıyordu. Size bir ekstra bir şey daha göstereyim. Göz kapaklarınızın üstü. Geçiyorsunuz böyle üzerinden. Zaten orada hissediyorsunuz böyle bir şey var. Onu açıyorsunuz. Ses falan çıkarıyor hatta. Sonra e, buralar için dilinizi değdiriyorsunuz buralara. Neyse. Suratımın sağ tarafı daha çilli, lekeli, kara. Sol tarafı beyaz. Aşkım, bu tarafım karanlık, bir tarafım aydınlık. Dünyadaki dualiteyi yüzüm böyle temsil ediyor. Hareket daha göstereyim. Yani sanırım ince dudak olmaması için. Ya bunları şey zorunluluk gibi yapmayınca o kadar kolay oluyor ki yani böyle e, yoga yapacağım falan. Böyle değil de sanki çok kolay bir şeymiş gibi. Alıyorsun, yağ var bizim evde. Kantaron yağı. Onunla yaptım mesela. Elimde hatta şu an yüzümde de var. Sabah uyandım yaptım. So hi again. Ee, genelde sabah bak ışığa bak ve tipime bak. Burada çekmek istemiyorum. Bir de burada bak, prenses gibi gözüküyorum. Sanki video çekerken en yakın arkadaşıma video çekiyormuş gibi hissediyorum. Bari eski arkadaşlarım falan izlerse bir gün selam göndereyim de size çekmiyorum video ya. Kendime çekiyorum. Beyin ne garip bir şeysin sen ya. Neyse ben I'm only myself. Şu an kendimleyim ve mutluyum. Bireyselleşme yolunda Bireyselleşme yolumda hep yanımda birini istemişim. Tek başına bireyselleşmek evet zor bir şey gerçekten. Yanında biri olsa aynı seviyede ve onunla beraber aynı adımlarla yürümek gerçekten bu çok güzel bir şey olabilirdi. Ya da bu hayali bir şey, belki de böyle bir şey yoktur ama beynimde geçen şeylerden biridir belki de. Kitapta sabah sayfalarından bahsediyor. Sabah uyandığında üç sayfayı yazıyorsun bilinç akışıyla, yani her şeyi yazabiliyorsun vesaire. Ben tam olarak iki üç seneden beri yazıyorum. Çocukluğumdan beri yazıyorum gerçi ama ciddi olarak iki üç seneden beri yazıyorum. Hislerimi, duygularımı, şiir tarzı, düşüncelerimi vesaire falan filan. Gözümü açamıyorum şu anda arkadaşlar. Like this. Gözlüğümü taksaydım bari. Yazıyorum. Şu an hala yazmadım. Ba- bazı günler yazamıyorum. Ama genelde her gün yazmaya çalışıyorum. Size resmimi göstereyim. Dün değişik bir gündü. Güneş tutulması falan da herhalde. Hı. Kuşlar. Korkutmayın beni. Sonra resmimi gösterdim. Çok beğendiğinizi biliyorum. Sadece duygu aktarımı için yaptım bu arada o resmi. Yani böyle duyguları çizerken çok mutsuzum, çok böyle hissediyorum falan filan diye fırça darbeleriyle öyle çizdim ama. Şimdi üç sayfa yazı yazacağım ve bugün yeni aymış. Arkadaşlar, yeni ay yeni niyetler diye o zaman ben başlamak istiyorum. Burada ben bronzlaşacağım. Yüzümde yağ da var. Çillenecek yüzüm. Bir de sonra diyorsun ki yüzüm çilli. <laughs> Evet, günaydın, günaydın. Ben yazayım o zaman. Kapatayım ya. Böyle olmuyor. Ben sizi benim böyle güneşte bir görün diye şey yaptım da. Ama şu, şu alana bakın ne güzel parlıyor. O güzelmiş. O zaman güzel bir gün olsun bugün ya. Biraz sonra beraber kahvaltı hazırlayacağız. Kahve falan. Orada beraber içeceğiz. Ben şimdi bu yazıyı yazayım da bir e, karanlığımı dökeyim de bir. Karanlığı bir yere atmayınca orospu çocuğu gibi geziyorsun etrafta ya. Ya o karanlığı bir gör ya. Ya sen de yok mu sanıyorsun? Hani bir de öyle sananlar var ya.
Hani kanalın temiz olduğu, temizlemiş olduğunu sananlar var da. Pardon. Ya öyle bir şey yok. Hiçbir zaman olmayacak. O hiçbir zaman temizlenmeyecek. Onu bil ama yani. Önce öyle devam et. Aldanırım. Sana aldanırım canım, yalvarırım. Sana yalvarırım. Bireyselleşme yolculuğunda aldanırım. Sana aldanırım. O kadar güzel ki şu an videoyu bile bırakamıyorum. E, buzlu su. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Uf, şu an geçmişi düşünmeye başladım ve geçmişte yaşadığım bir şeyi başka bir senaryoyla değiştiriyorum kafamda. Şöyle olsaydı şöyle olurdu diye. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Arkadaşlar komşumuza bakın. Kral ya. Sen ne yapıyorsun? Almışsın kelebeği, bir sırtlamışsın. Ya, ta buradan daha şuraya gidecek. O kadar yol sen kral pes mi etsen? Yani bırak be kral. Tamam ya da pes etme tamam ya. Özür dilerim. Ben ne biçim bir arkadaşım. Pes et falan diyorum ya. Devam et. Reis. Ama yönünü bulamıyorsun. Ben sana yardım ederim istiyorsan bak. Alayım ben seni. Alalım biz sizi. Bak eviniz şurada, ben biliyorum. Tamam bak daha iyi oldu öyle. Götürdüm bıraktım sizi. Şurada bir yer. Böyle bir kahvemiz var. Böyle bir kaşık koyalım. Bu kadar yeter. Neyse biraz daha koyuyorum. Şöyle şundan iki fincan içerim. O yüzden fincanı fincanla ölçeceğim. Sıcak suyumuzu. Su koyma efekti. Bir bardak koyduk. Bir gelsen tamam. Gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın. Gelme istemem. Bir tane daha. Hop. Woohoo! Birazcık yerlere döktük. Domatesi keseceğim ama telefonu nereye sabitleyeceğim bilmiyorum. Ya ol artık şöyle sabitten ya. Ama kestiklerim gerekiyor. Heh, şu an iyi. Evet. Şimdi domatesi acaba nasıl görüyorsun? Elimi görüyorsun. Domatesi kabuğunu soyuyorum. Tabii ki de soyacak. Bu çok hızlı bir şekilde soyulabiliyor. Bıçak falan kullanmıyorum. Soyuyorum, soyuyorum. Soydum. Yeterli bu. Salatalığı da soyalım.
Böyle lak diye. Ha, bu arada kahvemin az önce şeyi bitti. Kahvemizi demledik. Demli bir kahvemiz var şu anda artık. Salatalık, salatalık, salatalık. Okey. Şimdi güzel bir bıçak buluyorum hemen öncelikle. Çünkü en önemlisi biri bu. İnşallah bu güzel kesiyordur. Böyle pat diye kesebilirsiniz, tamam mı? Ben sabahları domates, zeytinyağı, limon, salatalık kombasını çok seviyorum. Tabii o olmasa da olur benim için yani. Ama seviyorum. Gelme istemem, bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Hiç ışık yoktu. Bu yüzden. Evet, neyse kestik bunları. Tamam. Şimdi domatesleri buna koyacağım çünkü böyle yuvarlak kapta, yuvarlak tabakla daha iyi oluyorlar. Sosların açısından. Çünkü kahvaltı tabağıma koysam hayvan gibi zeytinyağı ve limon koyamam. Ben böyle bocalıyorum bocalarcasına. Şimdi nasıl bocaladığımı da göreceksiniz. Limonumu aldım. Limonlardan huylananlar varmış arkadaşlar. Limondan huylanıyorum. İşte buradan huylananlar izlemesin şu anda. Sıkıyorum bayağı. Kaşıkla çıkarıyorum. Ya bayılıyorum limona ya. Limonlu her şey güzeldir bence. Limonlu ve muzlu. Sarı her şey o güzel ya. Sarı! Ananas falan da mesela. Gelmeyiz, ağzım sulandı o derecede. Zeytinyağımız bu kadar var. Şu an bunun hepsini ben okeyim bu arada. Öyleli. Neyse bocalansın. Evet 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 evet. Dedim ben, bitti. Tuz da atacağız. Gelme istemem, bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Tamam, bu da bitti. Yeah, look at this, look at this. Look at this. Bunlar, bu ve ekmek yeter bu arada kahvaltıda. Bir de zeytin, tuzu, başka bir şey istiyorsan. Peynir de. Tabaklar nasıl, çok tatlı değil mi? İki tane yumurta kıracağım, bu kadar tereyağı. Bu tereyağı yani biraz fazla gelmiş olabilir bazılarına ama herkesin hayatına kimsenin karışamadığı günlerde ekmek kızartmaya devam edeceğim. Artık son verdim elini güzele yanıyor almaya.
Ee, küçük kaşık bulamadım. Yumurtayı ben böyle aslında şey, önceden göz göz yemeyi çok severdim. Ama böyle şimdi karıştırarak yemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Herkesin yumurta yiyişinin farklı olması. Ama ben her türlüsünü seviyorum. Ama üst üste aynı şekilde yiyemiyorum. Bazen böyle haşlanmış yiyemiyorum. Bazen bundan yiyemiyorum. Değişiyor yani. Ama şu an böyle güzel oluyor bence bu. Buraları silersin. Artık son verdim. Güzel oldu bakın. Işığını kıstım. Artık son verdim. Şu an böyle. Şöyle bir yufka gibi bir şey vardı. Harika şey. Kahvemiz. Artık son verdim. Kahvaltı böyle. Yani bu şey kahvaltısı değil. Diyet, not diyet. Yani bu günlük bir Türk kızının kahvaltısı diyebilir miyiz hocam?